Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim. En sevdiğiniz serilerden bir tanesi Klan Savaşları videosu. Bomba üçlükler var. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Hemen Klan Savaşı'na gelelim. Maalesef benim olmadığım bir Klan Savaşı. Yani çok çok uzun zamandır tüm klan savaşlarına katılıyordum. İlk defa klan savaşına katılmadım. Onun sebebini de açıklayayım. Ee, savaşa katılmak isteyen yirmi yedi kişi vardı. Ya otuza tamamlayacaktık ya da iki kişi çıkartacaktık. Dedim ki istemeyen kişileri almamıza gerek yok. Beni çıkartabilirsiniz. Kendimi çıkarttım. Bir oyuncu daha ben de çıkabilirim dedi. O da çıktı. yirmi beşe yirmi beşlik bir savaş başlatıldı. Şimdi arkadaşlar seri açısından e, yavaştan bir seri yakalamak istiyoruz. Bir tane savaş kazanma serimiz vardı. Şu an bununla birlikte ikinci olacak. Rakibimiz saldırı yapmaya korktu. O kadar çok üç yıldız attık ki maşallah. Ee, güzel gidiyoruz. Klan savaşlarına bol bol e, üçlüklerimiz var. Şimdi rakibin birincisine Psiko Drift'in atmış olduğu, yani Furkan kardeşimizin atmış olduğu üç yıldızla başlayalım. Kendisini tanıdığımdan beri çok güzel ejder balon saldırısı yapıyor ve bunu süper büyücü Zeppelin'le görünmezlikle de destekliyor. Evet, bir tazı gönderdi. Arkadan Zeppelin geliyor. Bakınız, belediye binasını almaya yönelik öfke büyüsü geldi. Görünmezliği de patlattı. Oradan rahatça belediye binasını ayıklayacak. Rakip kraliçe de inecek gibi duruyor. Canı bayağı az. Bakalım indirebilecek mi? O da indi. Klan kalesini de temizledi. Yani elde ettiği değer muhteşem. Üstüne üstlük bir de kasırgayı çıkarttı. Son görünmezlik de gelmiş. Aslında onu atmasa da olurmuş ama işte kaya saçarı alabilmek adına göndermiş. Hemen kenar temizliği başlıyor. Bir ejder, iki adet de balonla. X yayının burada karı olması onun avantajına tabii ki. Ee, onu da balon temizliğiyle indirecek gibi duruyor. Bakalım. Alt taraftan Barbar Kral geldi. Peşine kraliçe geliyor ve yol nasıl temizleniyor bakınız. Şu koridor çok güzel açılmış. Kartal topu bu tarafta. Arka taraftaki X yayları hava kara. Yani Furkan'a helal olsun, güzel bir taktik yapmış. Kendisi aramıza yeni katıldı ama savaşlarıyla gerçekten göz dolduruyor. E, bunu da sizlerle paylaşıyoruz. Merkez tarafta bir öfke büyüsü ve ejder balonlar güçlendi. Arkasına dondurmaları var. Bir öfke daha patlattı. Merkezdeki çoklu cehennem ve X yayında dondurmuş bulundu. Kartal topu indiriliyor arkadaşlar. Kahraman desteği devam ederken ejderlerin dış tarafa kaymaması için erken bir barbar kral özelliği kullanılmış. iki adet dondurması var. Kraliyet şampiyonu hala savaşa dahil edilmiş değil. Ejderlerle birlikte kraliyet şampiyonu da gönderildi. Dondurmaları kullanmanın da tam zamanı diyebiliriz. Hem ejderlerin hem de kraliyet şampiyonunun savunmalardan etkilenmesini engellemek için güzel bir kraliyet şampiyonu desteği olmuş diyebiliriz. Kraliçe de arka tarafta, o birazcık duvara takıldı.
Ee, arka taraftaki X ayı ve çoklu cehennem kulesi donduruluyor. Hem kraliçenin hem kraliyet şampiyonunun özelliği var. Bir adet de dondurma büyüsü mevcut. Kraliyetin özelliği basıldı. X yayı ve çoklu cehennem kulesi indiriliyor. Dondurma büyüsünü kullanmamış bile bakınız. Merkeze göndermiş. Buradaki topla okçu kulesine de göndermiyorum demiş. Ve kraliçenin özelliğiyle birlikte son savunmalarda indirilip güzel bir üç yıldız alınmış. Eline emeğine sağlık diyoruz Furkan'ın. İkinci köyü canım oğlum tekrar Furkan ikinci hesabıyla üçlemiş arkadaşlar. Bakınız aynı ordu, bir de yıldırım büyüsü eklemiş. Yani ufak tefek detayları değiştirerek e, köy düzenlerine saldırılarınızı bu şekilde gerçekleştirmenizi tavsiye ederim. Tazı gönderiliyor, peşine Zeppelin gönderilmiş. Oradan hem belediye binasının hem de Kaya Saçar'ın indirildiğini düşünüyorum. Bir de kraliçe var tabii ki. Görünmezlik öfke patlatıldı. E, bu arada süper e, büyücülerin yanına bir de duvar kırıcı takviyesi atıyor. E, öfkeyle birlikte bakınız duvarları da parçalayıp e, süper büyücülerin diğer savunmalara ulaşmasını da sağlamış. Belediye binası indirildi. Son dakikada indirildi. Süper büyücü Tazı'ya vururken kraliçe de iniyordu ama e, ucundan kaçmış. Öyle söyleyeyim. Klan kalesinden çıkan tazı üst tarafa doğru çekiliyor. Şöyle iki x yaptım. Ejderlerle birlikte tazı temizlenmiş. Bir ejder buradan, bir ejder sol taraftan, hemen tek yıldıza geri dönelim. Burada sizleri çok bekletmek istemedim. Çünkü tazının parçalanması bayağı uzun sürüyor. Yol yine çok güzel açılıyor. Bakınız merkez taraftan e, balonlar ve ejderler ilerlerken hemen bir koruyucu özelliği, bir adet öfke büyüsü desteği ve kaya saçara, kaya balonuna, kaya balonu ne ya? Kartal topuna doğru ilerliyor askerler. Peşine bir öfke daha gelmiş. Ben olsam şurayı dondurmuştum. Aynen. Furkan da öyle yapmış. Barbar Kral'ın özelliği yine kullanılıyor. Askerler dışarı kaymıyor. Kraliyet şampiyonu yine buradaki ejderlerle birlikte mi gönderilecek bakalım. Yo, o gönderilmiş arka tarafta. Orada da bir dondurma özelliği kullanılıyor. X'yi indirilmiş. Son saniyede şöyle iki x yapalım. E, zaten kraliçenin özelliği var. Kraliçe de duvarda çok takılı kalmış ya. Ejderler geliyor. Arka tarafta e, kaya saçar, kraliçe, barbar kral var ama yani sıkıntı yaratmamış. Koruyucu desteği de var çünkü. E, kraliçenin özelliği de bakınız kullanıldı. Arka tarafta e, ejderler rakip kraliçeye hasar vurmuş ama indirememiş. Bakınız burada duvarı parçalıyor kraliçe. Koruyucuyla birlikte kaya saçarı da alıyor. Baykuş da bayağı destek atmış. En son olarak da Klan Kalesi temizlenmiş.
Bir sonraki üçlüye geçelim arkadaşlar. Dördüncüye atılan bir üç yıldız daha var. Yine e, maşallah Furkan formunda bir üç yıldız daha patlatmış. Yine aynı ordu. E, bu sefer yıldırım yok bakınız. E, yine bitişik bir düzen. Muhtemelen şu taraflarda indirilmiştir diye düşünüyorum. Aynen. Tazı geldi. Zeppelin geldi. Tam süper e, büyücüler büyücü kulesinin üstünde mi indirildi? Galiba öyle, evet. Öfke ve görünmezlik büyüsüyle o taraftan belediye binası ayıklanıyor. Kaya Saçar indirilmiş mi ona bakalım. Aynen, Kaya Saçar da indirilecek gibi duruyordu. Ama yukarı kaymışlar kahramanlara doğru. Hem Kaya Saçar'a hasar vurulmuş hem Tekli Cehennem Kulesi'ne. Tekli Cehennem alınmış ama Kaya Saçar alınmamış. Bir görünmezlik daha olsaymış yetermiş muhtemelen. Şimdi bakalım ne taraftan temizlik. Sol tarafa bir ejder, iki balon. E, şuradan da galiba kahramanlar gönderilip şuradaki koridordan saldırı başlatılacak. Evet, oradan da bir ejder, barbar kral ve kraliçe geldi. Aynı taktik. Değişiklik yok. Vallahi ben bu orduyu beğendim. Bu orduyla da bir video çekerim arkadaşlar. Ama e, nasıl çekebiliriz? Klan savaşında çekebiliriz. Kraliyet şampiyonuyla yollayıp koruyucu özelliğiyle birlikte desteklemiş bu sefer. E, şu tarafta bir dondurma kullanmış. Yani klan savaşında ordu muhteşem iş yapar. Ama Efsane Lig'de de yapar mı bilemiyorum. Yani tam e, süper büyücünün böyle ağzının tadına layık düzenlerin gelmesi lazım. Ama her türlü iki yıldız kurtarılır. üçe de zorlanır. Evet, bu orduyla da ben Efsane Lig'de bir video patlatırım arkadaşlar. Allah'ın izniyle bakalım. Biz de Furkan gibi çatır çutur üç yıldız alabileceğiz mi onu da görürüz. Tazı'yı e, kenarda kraliçe ile birlikte temizliyor. Bakınız e, kraliyet şampiyonu da güzel destek atmış. Hem kraliçenin hem kraliyet şampiyonunun özelliği var. Barbar Kral da hayatta. iki x aldım. E, arka taraftaki temizliğe bakalım. Kraliyetin özelliği basılıyor. O taraf temizleniyor. Evet, bundan sonrası zaten rahatlıkla üç yıldız diyebiliriz. Peş peşe Furkan'dan sizlere üç tane üç yıldız izlettik arkadaşlar. Ee, başka üç yıldız atmamıştır galiba. dördüncü savaşta da üçlememiştir. Bakalım şöyle bir merak ettim. Canım oğlum hesabında yüzde doksan dokuzda kalmış. Üçüncü de. Aynen. Şunu da üçlüyormuş aynı orduyla, yüzde doksan dokuzda kalmış. Vallahi Furkan eline emeğine sağlık. İnşallah uzun yıllar bizde kalırsın. Rakibin yedincisine Fatih'in atmış olduğu üç yıldızla devam edelim. Elektro balon saldırısı, yıldırım büyülü. Bakalım Fatih nereden saldırmış. Alt tarafa bir elektro, bir balon gönderip temizliğini yapıyor. Şuradaki püskürtücüyü de yıldırımla temizlemiş. E, köyün en ters bölgesinden gönderiyor. Şuradan da galiba Barbar Kral'la Kraliçe. Evet. Fatih'imin e, her zaman kullandığı taktik iki öfke ve koruyucu özelliği oradaki kaya saçarları ve rakip kraliçeyi temizlemekte çok zorlanmamış. E, güzel bir görüntü var.
Bakalım, Zeppelin daha gönderilmedi bu arada. Zeppelin'i bekliyorum. Zeppelin de galiba şu arkadan gönderilir. Şimdi arka tarafta ne kadar ağır savunma var desek de elektroların hayatta kalması, e, barbar ve kraliçenin olması e, güzel detaylar. Üst taraftan bir süper duvar kırıcı göndermiş ve hortuma yakalanmış. Bakınız, hortuma yakalanma ilginç ama bir tane dondurmayı boşa atmış. Hem belediye binasını hem de çoklu cehennem kulesini dondurayım derken dondurma boşa gitmiş. Ama güzel bir deneme. E, fazla karo kaldığı için orada e, donduramamış. Köyde bir şey kalmamış. Bir tane daha dondurma büyüsü mevcut arkadaşlar. Şöyle iki x alalım. E, elektrolar ölüyor. Koruyucu, e, baykuş ve kraliçe köyü üçlemiş. Bir tane de elektro var. Onu da unutmayalım. Bir de kelle avcısı geliyor. Hava savunmasının orada muhtemelen bir dondurma patlatır. Beklediğim görüntü o. Ama boşa da e, arttırmış da olabilir. Dondurmayı unutmuş. Evet, dondurmayı unutmuş. Yok, unutmamış. Onun da şovunu yapmış Fatih. Ortaya atmış. Güzel. Bizimkiler vallahi maşallah büyü arttırmak için neredeyse köylerden üç yıldız almamayı bile kabullenmişler. Ama hepsinde de büyü arttırmışlar maşallah. on birde de Emrullah bir üç yıldız patlatmış. Binici madenci bekliyorum. Aynen öyle. Buyurunuz. Binici madenci comeback. Yani son gelen güncellemeden sonra gayet güzel gücüne ulaştı. Ee, Emrullah da zaten bildiğiniz üzere son zamanlarda e, klanımızdaki binici madenci saldırılarını Enes'le birlikte en iyi yapan kişilerden birisi. E, buradan kendilerine selam olsun, ellerine emeklerine sağlık diyorum. Kraliçeyi belediye binasına doğru çok güzel e, yürütmüş arkadaşlar. Bakalım, altın depoları indiriliyor. E, belediye binasını zaten rahatlıkla alacak. Bir süper duvar kırıcı desteği daha gelmiş orada. Şimdi muhtemelen buradaki alanı daralttığı için şuradan uçan kışla barbar kral gönderip belediyeden sonra şuradan binici madencileri salmıştır diye düşünüyorum. Ama bakalım, iki adet binici geliyor. Okçu kulesi indiriliyor ve inşaatçı kulübesi de indirilmiş. E, kraliçenin yönü, yönüne do- doğru mu tayin etti diye düşündüm. Hemen klan kalesine çıkartmış. E, zehir büyüsünden de etkilenmemiş. Süper minyonlara bir zehir, bir tane dondurma, hemen kraliçeye öfke. Oradaki X ile birlikte savunmayı da almış. Zaten köy şu an üç yıldıza ulaşılmış. Bir dondurma gelmiş. Ee, Barbar Krallığı uçan kışla da dediğim noktadan gönderilip hemen binici madenciler sahaya sürülüyor. üç şifalı saldırıyor bakın. Bunun da en büyük özelliği zaten kraliçenin belli bir yere kadar öfkelerinin yeteceğini düşünüp binici madencilere daha fazla destek atmak adına üç adet şifalı saldırı yapmış Emrullah.
Evet, püskürtücü son bir kere vurmuş ama şuradaki çoklu cehennem kulesi yani e, kraliçenin arkasındaki şifacıları bayağı bir eritmiş. Uçan kışlanın içerisinden çıkan biniciler de geliyor. Ee, orada koruyucunun özelliğinden sonra askerler iyi hayatta kalmış. Tekli cehennem kulesinin milim canı kalmış. O inmemiş. Ama askerler buradan hemen e, cehennem kulelerine doğru ilerliyor. Hem biniciler hem madenciler neredeyse hepsi hayatta. Kasırgaya da tutulmuşlar. Ulan ne kadar olumsuzluk varsa adam hepsini yaşamış ama üç yıldız almasını bilmiş. Güzel. Çok güzel bir saldırı. Bebek ejder de arkadan geliyor. Artık hani çoklu cehennem kulesi madenciler tarafından indirilmediyse bebek ejder alır demiş, göndermiş. Kraliyetin özelliği de basılmış. En son orada Pekka, Barbar Kral ne varsa bitişiyor. Hepsi toplanmış. Savunmaları bir bir indirmiş arkadaşlar. Güzel bir saldırı izledik. Eline emeğine sağlık diyoruz kendisinin. Evet, Emrullah'tan sonra bakalım kimin üçlüyle devam edeceğiz. Rakibin on ikincisine Bad Boy bir isimli oyuncumuz. O da kendisi aramıza yeni katıldı. Ordusuna bakalım. Farklı bir ordu görüyorum. Ejder, balon, e, dört tane süper büyücü, bir tane de buz golem. E, görünmezlik büyüleri de var. Süper büyücü galiba Zeppelin'de de var. Merak ettim. Savaşı izlemedim. E, nasıl bir saldırı olmuş meraklar içerisindeyim. Evet, arada bir boşluk var. Oradan bir asker gönderip e, Klan Kalesi'ndeki e, roket balon ve balonları çıkartmış. Bir adet öfke atıyor, görünmezlik atıyor. E, süper büyücüleri oradan göndermiş. Güzel. İnce detayı yakalamış. Vallahi bayıldım. Şu an e, bu görüntüyü bulmasını çok beğendim yani. Buradaki kutucuk iniyor. Çoklu cehennem kulesi de indiriliyor. Aynen, hava savunması da inmiş. Bayağı bir değer elde etmiş. Güzel. Klan Kalesi'ndeki roket balonu da temizlenmiş. Şimdi bakalım, bir ejder geliyor. Şu e, Zeppelin içerisinde de galiba e, farklı bir asker var. Barbar Kral e, sol taraftan gönderiliyor. Ejder sağ tarafı temizlerken bir adet de balon desteği gelmiş. Belediye binası çok uzakta ama e, kahramanlar buradan güzel bir detay alacak. Alt tarafta hiçbir şey kalmamış be. Vallahi hiçbir şey kalmamış. Kraliçe de salındı. Şöyle üste bakıyorum. Dal kavuklarla burası temizleniyor. Şu süper minyon temizlenecek. Bir adet süper duvar kırıcı desteği geldi ve kraliyeti de saldı. Oradan kartal topunu almayı planlamış kendisi. Kartal topu da inmek üzere. Barbar Kral dışarıda. Şuradan yeti desteği. Abi güzel taktik yapılmış ya. Gerçekten e, uğraşılmış, çalışılmış bir saldırı.
Büyüleri hala hayatta. Anladığım kadarıyla Zeppelin'de de ya Yeti Walkyrie var ya da balon var belediye binasını almak için. E, muhteşem kenar temizliğinden sonra askerler salınmış, hala koruyucu özelliği basılmamıştı. Tüm savunmalar iç içe kaldığında bir koruyucu özelliğini patlatmış. Belediye binasına doğru gidiyorlar. Ejderler, balonlar son temizliğini yapıyor. Öfkeyi patlattı, bir adet dondurma. Orada Zeppelin içerisinden de ejder balon çıktı arkadaşlar. Belediye alınamadı. Bakın bu kadar güzel bir saldırıda belediyeye Zeppelin ulaşmamış. Bir an e, taktik neredeyse yarıda kalmış. Ama dondurma büyülerinin mevcut olması da çok güzel. Orada dondurma desteği patlatılıyor. Öfkeyle birlikte ejderler belediyeye vuruyor. Kraliçenin de özelliği var. Evet. Muhtemelen oradan kraliçe özelliğiyle birlikte belediyeyi ayıklayacak. Kraliçe de sattı. Rakip barbar kralı aldı. Ejderler son anda temizlemiş. Çok ilginç olmuş ya. Yani şu saldırıdan üç yıldız gelmeseydi çok üzülürdüm. Yani bu kadar güzel taktikten üç yıldız gelmese yazık olurdu. Ejderler, baykuş ve koruyucu son anda kurtarmış. Şimdi Bad Boy'dan sonra hemen gelelim rakibin on beşincisine, Kürşat'ın attığı üç yıldıza. Ejder balon ordusu görüyoruz Kürşat'tan arkadaşlar. Yarasa büyülü saldırı geliyor. Belediye binası dış noktada, Kartal topunun o noktası Barbar Kral ve Kraliçe tarafından temizlenilmek istendi galiba. Aynen öyle. Süper duvar kırıcı desteği de geliyor ve Kartal topuna doğru kahramanlar ilerlerken bir tane elektroda üst taraftan bırakılmış. Güzel bir tercih. Savunmaların bitişik olması baya bir avantaj sağlamış diyebiliriz. Rakip Barbar Kral'la bizim Barbar Kral münakaşa yaşarken hemen Barbar Kral'ın özelliği basılmış ve oluşturulan koridordan ejder balonlar sahaya sürülüyor. Ee, ejder binicileri de gönderildi arkadaşlar. Koruyucu bırakıldı. Direkt kasırga çıktı. Yani rakip buradan saldırı yapılacağına adı kadar eminmiş ki o kadar dış noktaya göndermiş. Ama orada askerler kasırgaya takılınca Zeppelin'in de belediye binasına ulaşması çok rahat olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü kasırga yok. E, koruyucu özelliği mükemmel bir noktada basılıyor. Belediye binasına doğru giden bir Zeppelin var. Zeppelin içerisinde hangi asker olduğunu bilmeden e, ilerliyor. Bir adet öfke gelmiş. Bakalım. E, Yeti Walkyrie var. Yeti Walkyrie zaten belediyeyi rahatça alacaktır. E, Kaya saçarlar indiriliyor. Şurada bir büyücü kulesi var. Arkada bir çoklu cehennem kulesi kalmış. Bir tane daha büyücü kulesi var. Yani yarasalar zorlanacağını düşünmüyorum. Buradaki büyücü kulesi de indirilince tamam. Kraliyet şampiyonu orada. Yarasalar üst taraftan gönderilmiş.
<coughs> Pardon. Belediye binasının zehirinin etkisi de geçtikten sonra bu tarafta dondurma büyüsü bir, dondurma büyüsü iki, tekrar bir dondurma büyüsü gelmesi lazım. Büyücü kulesini kaçırmış. Ona rağmen üç yıldız almasını bilmiş. Son dondurmayı tekrardan çoklu cehenneme atınca üç yıldız gelmiş ve biz de dört x'e rahatlıkla alıyoruz. Bundan sonrası arkadaşlar temizlik. Kraliçe de var. Kraliçenin özelliği de şimdi basılmış. Kürşat da güzel bir saldırı gerçekleştirmiş. Kendisi klanımıza yeni katılan oyunculardan bir tanesi. Bu arada canlı saldırı var arkadaşlar. Rakip saldırıyor. O yüzden devam ediyoruz. on altıya Emrullah bir üç daha patlatmış. Evet, binici madenci saldırısı görüyoruz. Üst tarafta üç adet çoklu cehennem kulesi mevcut. Bakalım ne taraftan saldırı yapmış. Ben olsam ee, kartal topunu almaya çalışırdım galiba. Aynen, çünkü alt tarafta direkt klan kalesi var. Direkt bir püskürtücü var. Belediye binası ve iki tane X-ray var. O taraf bayağı sıkıntı olurdu. Kraliçe yürüyüşü için güzel bir tercihte bulunmuş. Bu taraftan saldırıyı başlatmış. Süper duvar kırıcı da geliyor. Kenarlar temizleniyor arkadaşlar ve kraliçe oradan içeri doğru süzülecektir. Şifacılar da güzel atmış ki çoklu cehennem kulesinin ee, hasarından engellenmeye çalışılmış. Arkadan atılmış bir adet öfke büyüsü. Balon güzel hasarını bırakmış. Çoklu cehennem hemen indiriliyor. Ya bu kraliçe yürüyüşünde en sevdiğim şey kraliçe şuraya gitsin buraya gitsin ayarlaması yapılıyor ya arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli ama eğer ki kraliçe istediğiniz noktaya gitmezse insan sinir oluyor. Vallahi sinir oluyor. Kraliçe yürüyüşü hala devam ediliyor. Bakalım ne tarafa doğru ilerleyecek. Ee, bir öfke büyüsü daha gelmiş. Rakip Barbar Kral orada indiriliyor. Koridor da daraltılmış. Şuradaki koridor mu tercih edilecek? Şuradaki koridor mu? Yani belediye binasına ulaşması açısından ve kartal topunun alınması açısından burası e, güzel bir nokta ama burası da dar bir alan. Yani ben burada bir arada kalırdım. Çünkü kartal topu çok hasar bırakacak. O da sıkıntı ama yani buna rağmen üç yıldız almasını bilmiş. Süper. Kraliçe rakip kraliyeti de indiriyor bakınız. Hala şifacılarla ilerliyor. Ee, sol taraftan da binici madenciler ilerlerken peş peşe şifa büyüleri gelmiş. üç adet şifa büyüsünün olmasının avantajını da orada kullanmış. Roket balonlar geldi bu arada. Onlar da büyük hasar bırakır. Hemen bir dondurma geliyor. Kraliçe kaya saçara doğru ilerlerken belediye binası donduruluyor. Arka taraftan diğer biniciler de geldi. Koruyucu özelliği basılıyor. Kraliyet şampiyonu ile birlikte belediye binası alınmış. Uçan kışlanın içerisinden çıkan binicilerin de merkezdeki kaya saçara gitmesi ve bizim kraliçeye destek vermesi de muazzam.
Evet, son bir dondurma var. Rakip kraliçe de dondurulmuş. Zaten köyde kalan bir şey yok arkadaşlar. Ee, kraliçe hala hayatta. Yani o kadar güzel bir nokta tercih edilmiş ki yürüyüş açısından kraliçenin hala hayatta kalması muazzam ve köyün üçlenmesine en fazla katkıyı sağlayan da kendisi. Evet, videomuz bayağı uzun olacak. O yüzden aynı kişilerin saldırısını geçeceğim. Ferhat abinin saldırısını hiç paylaşmamıştık. E, Ferhat abinin savaşına bakalım. Ejder binici, ejder balon, klon büyüsü saldırısı. Farklı bir ordu daha geliyor arkadaşlar. Bugün hiç izlememiştik klon büyülü saldırı. Kahramanlarla sol taraftan kaya saçar ve kartal topuna doğru ilerlenilmek istenmiş. Orada rakip kraliyet şampiyonu temizleniyor ve bir yandan temizlik askerleri de gönderilmiş. Koca öküz içeri giriyor. Barbar kral satıyor. Bakalım kraliçeyi de bırakmış mı? Kraliçeyi de göndermiş. Kraliçe Allah'tan beynini kullanıp kaya saçara doğru ilerlemiş. Demiş ki bu adam beni kraliçeye doğru ilerletmek istemiş. O yüzden girmiş yani. Bizde olsa belki satardı. Ben çünkü kraliçeye hiç güvenemiyorum ya. İstediğim hiçbir noktaya gitmiyor abi. Evet, oluşturulan koridordan ejderler, ejder binicileri ve balonlar gönderiliyor. Bir adet öfke büyüsü, şöyle bir iki x alalım. Zeppelin geliyor arkadan. Koruyucu özelliği basılmış. Şimdi klon büyüsünün olduğu nokta önemli. Öfke patlatılıyor bakınız. E, klon büyüsüyle muhteşem bir değer ya. Gerçekten eline emeğine sağlık Ferhat abi. Klon büyülerini öyle güzel kullanmış ki arkadaki e, cehennem kulesine dair, hava savunmasına dair her şey indirilmiş abi. Kraliyet de soldan bırakılmış. Zaten köyde bir şey kalmıyor. Buradaki kahramanları da muhtemelen ejderler indiriyor. Kraliyetin özelliği var. iki x aldım. Bundan sonrası üç yıldız. Şöyle dört x yaptım. Köyde hiçbir şey kalmamış. Ordu fazlasıyla artmış. İşte klon büyülerinin güzel kullanıldığındaki alınan verimi Ferhat abinin saldırısında çok net gözükülmüş. Şimdi Enes'in saldırısını da gösterelim. Serhan abinin ve Necati abinin saldırılarına gelemeyeceğim. Vallahi tükendim. Onların savaşlarını zaten sürekli gösteriyorum sizlere. Sürekli sürekli gösteriyorum. Evet, Furkan'ın ordusunun aynısı Enes'ten de gelmiş. Aslında ben Enes e, şey yapmış diye düşünüyordum. Binici madenci yapmıştır diye tahmin ediyordum. Çünkü Enes son zamanlarda full binici madenci de. Aa, aynen, bakın işte aynı düzeni kullanmamanız gerektiğinin net bir kanıtı. İlk Enes üçledi, sonra aynı düzen Furkan tarafından mı üçlendi bilmiyorum. İlk Furkan üçledi, sonra Enes aynı taktikle mi üçledi bilmiyorum ama işte e, birbirimizin saldırısını takip etmenin en önemli olduğu noktalardan bir tanesi ve aynı düzeni kullanmamanız gerektiğinin net bir örneği. Burada Kaya Saçar da alınmış. Kaya Saçar da alındıktan sonra çok daha rahat etmiştir diye düşünüyorum Enes.
Evet, buradan e, bir okçu geliyor. Benzer aynı saldırı arkadaşlar ve net bir üç yıldız alınmış. iki ejder gönderiliyor bakınız. Tazı temizleniyor. Vallahi süpersiniz arkadaşlar. Yani birbirimizin saldırısının e, takip edilmesinin en güzel noktası dediğim gibi burası. Ortadan ejder balonlar gönderiliyor. Bir adet öfke büyüsü. Koruyucunun özelliği bakalım burada kullanılmış. Askerler ilerliyor. Muhteşem bir koridor açılmış. Kraliyet şampiyonu da içeride desteğini atıyor. Çoklu cehennem donduruluyor. Bundan sonrası temizlik zaten. Bir tane dondurma büyüsü de kalmış. Bakalım onu kullanacak mı? Boşa mı atacak? Fark ettiyseniz e, yine aynı şeyler kalmış. Aynı birimler kalmış ve arkada aynı savunma e, birimleri kalmış. Sadece kaya saçar yok arkadaşlar. E, bir adet dondurma da yerli yerinde kullanılmış. Gayet güzel bir nokta. Kraliçenin özelliğiyle birlikte üç yıldız alınıyor bu şekilde. Süpersiniz. Elinize emeğinize sağlık Enes ve Furkan. Evet arkadaşlar, bu savaştan sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim. altmış iki otuz altılık ezici bir üstünlüğümüz var. dört saat kırk sekiz dakika kaldı. Rakip ne yaparsa yapsın bizi yenemeyecektir. Zaten bizi henüz üç yıldız atamamış diyecektim. Bir tek Madman'i üçlemişler. Onun dışında üç yıldızları yok. Lekesizler son gaz devam ediyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.